Tüm Kademeli Emeklilik Platformu takipçilerimize, cesur yürekli dava arkadaşlarıma saygılar, sevgiler. İnşallah iyisinizdir, mutlusunuzdur. Arkadaşlar kısa ve öz olarak konuşacağım. Sakın ola umutlarınızı kaybetmeyin. Mücadeleye devam ediyoruz. O kademeli emeklilik gelecek, tamam mı? Hiç kimse kafaya bir şey takmasın. 2026 ve 2027 yıllarında güçleneceğiz. Güçlü bir şekilde seçimlere gideceğiz ve oyları kademeye vereceğiz. Oylar kademeli emekliliğe diyoruz arkadaşlar. Bizimle beraber olun. Bakın katılın. Sakın ola pes etmeyin. Kim ne derse desin sakın ola pes etmeyin. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Benimle beraber olun. Beraber olalım. Bak beraber olursak alırız o kademeyi, tamam mı? Tarih yok arkadaşlar. Tarih yok. Soruyorsunuz işte ne zaman çıkacak diye. Tarih yok. Biz şu anda mücadeleye devam edeceğiz. 2028 seçimlerine kadar çalışacağız, güçleneceğiz. Herkes videoları paylaşsın. Arkadaşlarını davet etsin. Buraya ne kadar kişi gelirse o kadar çok bilinçlenir. Belki ben konuşuyorum, çok konuşuyorum, biliyorum, belki uyarıyorum ama olsun, konuşacağız, durmayacağız. Ben konuşacağım, siz konuşacaksınız. Gittiğiniz her yerde, muhtarlıkta, kasapta, fırında, siyasetçilere, muhtarlara, kim önünüze kim gelirse gelsin haksızlığı anlatacaksınız. Bir günle 17 yıl asla beklenilmez. Düşünebiliyor musunuz? 8 Eylül'de girenler 43-44 yaşında emekli oldular. 9 Eylül'de yani bir gün sonra işe girenler 60 yaşında emekli olacaklar. Yok öyle bir dünya. Bu büyük bir haksızlıktır. Hakaret etmeden, kırmadan, dökmeden o kademeli emekliliği alacağız. Duygularımızı anlatacağız. Tamam mı arkadaşlar? Sizleri seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşürüz.